Hastalarda bir travma olmadığı için hastalar hekime biraz geç başvururlar. Evdeki ağrı kesicilerle idare ederler. Ancak bu durum biraz hastayı olumsuz etkiler. Kienböck hastalığı el bileğimizin en önemli kemiklerinden lunat kemiğin avasküler nekrozudur. Avasküler nekroz demek kemiğin dolaşımının bilmediğimiz mekanizmayla bozulması sonucu kemiğin hacmini yitirmesi ve küçülmesiyle oluşur. Hastalarda öncelikle kemikte, el bileğinde ağrıyla başlar. Hastalarda bir travma olmadığı için hastalar hekime biraz geç başvururlar. Evdeki ağrı kesicilerle idare ederler. Ancak bu durum biraz hastayı olumsuz etkiler. Çünkü kemiğin hacminde küçülme belli bir evreyi geçtikten sonra geri dönüşümü olmayan bir sürece girer. Teşhiste en önemli şey öncelikle bir röntgen çekmek. Röntgende eklemde kireçlenme var mı yok mu bunu anlayabiliyoruz. Eğer kemiğin hacmi küçülmemişse daha kurtarılabilir seviyede demektir. Böyle bir durumda MR çekerek tedavi planlamasını yapıyoruz. Tedavide güncel olarak damarlı kemik aşılama başarılı sonuçlar vermektedir. El bileğinizde özellikle 6 haftayı geçen ağrılar olduğu zaman doktorunuza başvurmayı unutmayın.
Daha fazla bilgi için bizi takip edin.